Benim adım Tolga. Küçük bir Anadolu kasabasında doğdum, büyüdüm. Babam çiftçiydi, annem ev hanımı. Maddi durumumuz çok iyi değildi ama çocukluğumdan beri en büyük hayalim bilgisayarlarla uğraşmaktı. Lisede internet kafelerde vakit geçirirdim. İnsanlar oyun oynamaya giderdi. Bense bilgisayarları kurcalar, bazen bozup yeniden düzeltmeye çalışırdım. O zamanlar mühendis olmayı kafama koymuştum. Üniversite sınavına ilk girdiğimde istediğim bölümü kazanamadım. Çok yıkıldım. Çevremdeki birçok insan, "Boş ver Tolga, zaten zor iş bulursun," dedi. Ama içimde bir ses susmuyordu. Bir yıl boyunca gündüzleri bir tamircide çalıştım, geceleri ders çalıştım. İkinci girişimde İstanbul'da bilgisayar mühendisliği bölümünü kazandım. Fakat bu kez de geçim sıkıntısı başladı. Yurtta kalamadım, bodrum katında ucuz bir eve yerleştim. Çoğu zaman makarnayla karnımı doyurdum. Kışın kalorifer yanmadığında montla uyuduğum geceleri hiç unutmam. Okulda da kolay olmadı. Kod yazarken saatlerce uğraşıp sürekli hata alıyordum. Bazen bilgisayarı kapatıp yapamayacağım galiba diyordum. Ama ertesi gün yeniden başlıyordum. Kütüphaneden kitaplar aldım, hocalarıma sordum, internetten araştırdım. Her gün biraz daha ilerledim. Son sınıfta küçük bir mobil uygulama geliştirdim. İlk başta çok az kişi indirdi. Ama ben sürekli güncelledim, düzelttim, geliştirdim. Sonunda sosyal medyada yayıldı. Mezun olduktan kısa süre sonra yabancı bir yazılım şirketinden iş teklifi aldım. Şimdi geriye dönüp bakınca şunu anlıyorum. Başarı bir anda gelmiyor. Benim hikayem sabrın, çalışmanın ve en önemlisi pes etmemenin hikayesi. Eğer bir hayalin varsa, yol ne kadar zor olursa olsun vazgeçme. Çünkü ben vazgeçmedim.